Yeni bir videodan herkese merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız inşallah? İyisinizdir diyorum. Şöyle öncelikle akvaryumlarımıza bir geçelim. Bir bakalım balıklarımız ne alemde, ne var ne yok. Burada çünkü yeni bir canlı geldi. Akvaryumda değil ama dışarıda, arkamda. Sonra Axolot'a geçeceğiz. Axolot'un akvaryumunda inanılmaz bir e, bitki akvaryuma çeviriyorum. O yüzden de yavaş yavaş e, ekipmanlar tabii hepsi aynı gün gelmediği için kargodan veya hani aynı gün gidip almadığım için mecbur böyle bir iki part halinde çekiyorum. Şimdi şuradan maşallah diyerekten, hatta nazarlığımızı da gösterelim, nazar boncuğumuzu. Maşallah diyerekten Moskova Dark Blue Ribbonlarımıza gelelim. Maşallahları var bunların da. Şöyle yavruları göstereyim. Yavrular dedim, artık onlar bayağı büyüdü. Nerede o ya yavru diyeceğim de yavruları kalmamış. Şu dişlerin artık karnını doldurmasını bekliyorum gerçekten. Bu arada sularım sarı değil, sadece ya ışıkla alakalı ya da bir sıkıntı var sanırım. Çözemedim onu. Bakın uzaktan gayet berrak ve temiz. Ama şöyle yakına girdiğim zaman sularım sapsarı olarak gözüküyor. Ama öyle bir şey yok tabii ki. Sularımız berrak. Maşallah var. Burada red dragonlarımız var. Şöyle göstereyim size de. Bunların da maşallahları var artık. Burada da kendime ayırmış olduğum yine red dragonların dişi ve erkek. Bunları artık kendime ayırdım. Yani bunları tabii ki sahiplendireceğim. İsteyen arkadaşlar da Instagram'dan bana ulaşabilirler. Instagram'ım şu anda ekranda yazıyordur. lepistes akvaryumu nokta youtube yazmışımdır ekrana da. Şimdi hemen şöyle dönelim arkamıza. Burada hanımın tabi halılar mallar, oralara geçiyorum. Burada bir tane Moskova şey Moskova diyorum, H P White Ribbon var. O tek kaldı. Dişi doğuracak diye bekliyoruz onu. Burada canlı kan kurtları var arkadaşlar. Şöyle netlersem. Evet. Axolotl ve lepisteslerime verdiğim canlı kan kurdu var. Şimdi geçelim hep beraber Axolot'un yanına. Ondan sonra da önce güzel onun bir taşlarını dizelim. Lav kırıklarını koyalım. Sonra da bitkiler bitkiler falan orada bakarız artık hep beraber. Haydi geçelim Axolot'a. Evet arkadaşlar, şu anda Axolot'un olduğu yere geldik. Axolot'umuz şu anda göstereyim. Burada. Tabii ki filtresi falan bitkileriyle beraber burada. Burası biraz böyle taş, kaya, işte lav kırığı. Burada zaten görüyorsunuz kayaları böyle dizdim. Ee, hani biraz daha küçükten büyüğe doğru. Çünkü şöyle bir şey yapmak istiyorum. Arka planına özellikle e, böyle alta şöyle yassı ve büyük kayalardan üste doğru ufak kayalara devam ederek arkasını lav kırığıyla dolduracağım. Ondan sonra lav kırığıyla doldurduğum yere de yeni bitki siparişleri verdim. Yeni bir de aydınlatma e, siparişi verdim. İnanılmaz güzel bir şey. Böyle şimşek efekti falan var yani, öyle söyleyeyim size.
Şimdi bu güzel taşlı, yani taşları bir güzelce ben buraya dizeyim. Bir bakayım nasıl olacak. Siz de hatta hızlandırılmış bir şekilde görürsünüz. Ondan sonra güzel olduysa lav kırığını dökeriz. Sonra artık sonrasına bakarız o zaman gelince de. Şimdi hep beraber şu kayaları falan bir akvaryuma güzel bir dekor yapmaya çalışalım. Arkadaşlar sonunda tamamlamış bulunmaktayım. Yani bir kısmını tabii ki de. Ee, ertesi gün oldu bu arada. Çünkü dün akşam e, yani daha doğrusu şu an izlediğiniz tarafı ben çekmiştim ama e, maalesef seste büyük bir sıkıntı olduğu için şu anda tekrardan çekiyorum. Bu şekilde kayalarımızı koyduk. Arkasına güzelce lav karığını doldurduk. Bütün bitkilerimizi bu lav karığının olduğu alana serip üzerine tekrardan böyle silis kumdan sereceğiz ki aksolotumuz lav kayalarını yutmaya çalışmasın, uğraşmasın diye. Tabanında da böyle güzel silis kumu var. Şu anda tabii aydınlatmamız hani bir ampul olduğu için e, çok fazla şey gözükmüyor ama yeni aydınlatmamız geldiğinde de her şey çok daha güzel olacak inşallah. Ama şu anlık görüntümüz bu şekilde. Aksolotumuz da burada, hatta bir tane buz koydum soğutması için. Buraya şu anda tek eksiğimiz soğutma sistemi. Eğer bu akvaryumu bir soğutma sistemi ayarlayabilirsem benim lepisteslerin olduğu odada her şey çok daha farklı olabilir. Sadece bu kadar söylüyorum. Hediye etmek isteyen varsa her zaman beklerim, kabul ederim arkadaşlar. Şöyle hemen bebişimizi de gösterelim. Bu kuyruk ne? Bu kuyruk ne? Bana bunu anlatır mısın biraz? Bana bu kuyruğun sebebini anlatır mısın? Bekliyorum. Balım, he? Ben bu kuyruğun sebebini bekliyorum. Neyse. <laughs> Bu da ya çok garip, ilk defa görüyorum. Çok komik değil mi? Şuraya bakın, yay gibi. Ortasına ok koyup atasım var. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi bitkilerimiz de gelsin tabii ki, aydınlatmamız gelsin. Ondan sonra bir final yaparız Axolotl Akvaryumu ile alakalı. Ee, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Bir de kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay diliyorum.